Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Bed Wars oynuyoruz ama bu sefer Lifeboat Bed Wars oynuyoruz. Bu arada ben neden bir mouse var telefonda demeyin. Bir tane alet var böyle MacBook'lara satılıyor yani. MacBook'a bağlıyorsun, klavye mouse bağlayabiliyorsun. Ondan aldım. Onu telefona satabiliyormuşuz. Yani tatılıyormuş. Ondan aldım. Şimdi hemen Bedwars'a girelim. İki kişilik iki takımlı Taos modu oynayacağım. 11 burada bir tane parkurumuz var. Beklerken sıkılmayalım diye. Hayır düştüm. Şimdi bütün batırları alalım. Bu sandık. Bu arada burada 3 tane bed kırıyoruz. 3 tane bedimiz var. Böyle hani YouTube'da ASMR videolar olur ya, böyle Bedwars ASMR. Şöyle vurar taşar böyle bilmem ne bilmem ne blok falan koyar sonra öldürür adamı. Öyle bir şey olur. Ben de öyle, onlar çok salakça. Onlar orijinal Bedwars bile değil ki yani. Şey yapıyorlar. Bir tane harita buluyorlar internetten onu yani. Pek bir şey yok yani. Yün, yün. Batır. Bakın burada ne üreteceğim. Tamam. Ateş topu alabiliriz. Bir de çok pahalı oluyor orijinal Bedwars'ta ateş topu. Burada çok ucuz. 4 demir yani. Yani bunda Golem, Titan falan da var. Bu aslında gerçek Bedwars. Bu. Duvar örüyorlar.
Bu kadar. Burayı full cam yapayım ki. Ben biraz daha şey alayım. Bu arada burada sadece iki tatım var. Oğlum yuh kaç kişi oldu lan? Son bir tane daha çıksın. Tamam 4 oldu yani. Şimdi derin ateş topu alalım. Bir de şey alalım. Blot. Blot. Niye bunu alıyorsun? Alıyorsun. Başta bir blot alsan daha ucuza delirdi. Em dediğinizi duyar gibiyim. Kolay olsun diye ondan alıyorum. Yani uğraşmak istemiyorum. Nerede o şimdi? Siper aldım Master'deymiş gibi. Ben gerçekten savaşmaya gidiyorum. Ey şanlı ordu. <laughs> Al ateş topunu.
Ulan vuramıyorum. Tamam, üçüncüyü de aldık. Bot şey alalım mı? Ne diyorsunuz? Bu arada sizi üzmek istemiyorum. Nasılsınız bu arada? Okul açılıyor yarın. 7 dakikadan ağır oldu be video. Neyse. Neyse. Şeyler alalım da bu ekran niye karardı ya böyle. Neyse. Oluyor ya böyle arada. Donarım he. Yok dondurma. Fireball. Şey alacağım bir de Ender Pearl değil. Blind Guardian alacağım. Tamamdır, şu an işimiz yok. Çok kötü bir anda kullanmalıyım bunu. Ama öyle ölebilirim diye şimdiden koyayım bak. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Devam edelim. Tabi çaldı sandım ama çalmamış.
Oğlum ben nereye gidiyorum lan? Elime gidiyorum galiba. Ne lan böyle? Çabuk. Oğlum yanlış yere attım. Oğlum öldüm ya. Ya ben dün daha bunda 6 tir aldım. Nasıl bu kadar kötüyüm şu an? Adaya düşman mı geldi? Ha bu arada Lifeboat orijinal isteyen gelebilir. Beraber oynayabiliriz. Dener olarak yani şu an canlıda değilim. Zaten canlıda açmadım biraz. Bilmiyorum. Zaten açmayacağım. Yani pet. Biraz daha abonem olunca açarım. Buraya çıkabilir miyim lan acaba? Yok. Olmuyor. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bir blot alsak peki ya biz. Blot. Vol tamam. Volleri aldık. Çatacağım oraya bak. Alamadım ya. Hayır yanlış yere koymadım.
Bir şey deniyorum. Merak ettiğim için deniyorum bunu. Buradan atlasam ölür müyüm? Şu adaya da gidebiliriz. Bak oraya da gideyim. Atlıyorum. Öldüm. De eşyalar gitmedi herhalde burada. Ne? Oha. Ölüyken yapabiliyormuşuz. Hemen demir. Demir. Bayağı bir demirimiz var. Golem nerede bu arada? Öldü herhalde, neyse. Bu arada canınızı sıkmak istemiyorum ama yarın neyse boşver. Dersem şimdi çok şey olur, hiç like atmaz kimse. Aslında ondan değil yani. Onu dememe sebebim o değil. Benim de canım sıkkın ondan. Anlayan anladı bu arada. İlk harfini vereyim isterseniz. O. Devamını demiyorum. Siz bulun. Ailenize sorun. Ben demiyorum. Şarjımız 16. Ne oluyor? Ha, oyun dondu tabii.
Şunu yapamıyorum. Ne oluyor? Atmam lazım, atmam lazım. Wow! Let's go! Ama inmem lazım, yoksa ben öleceğim. Let's go! Oğuz'la asla uğraşma. Hayır. Ya hayır, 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 eşyalar gitti. Ha, blok dönülmez oluyor. Ha. Blok alacağım, blok alacağım, blok alalım, blok alalım. Aslında ben bilgisayara kurabilseydim video çekme programını da. Kurdum da mikrofon lazım. Mikrofonu da bulamadım. Ama kulaklıkla da olmuyor, yapamadım. Ama sizin için bir yerden mikrofon bulacağım. Oğlum. Creeper var. İyi de bu Creeper'ın patlaması deretmiyor mu? <laughs> Dream Speedrun. Speedrun değil, Dream Speedrun. Hayır, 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 hayır.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Bu arada 100 aboneye çok az kaldı. 100 abone olduğumuzda soru cevap yapabilirim. Veya 100 abone özel videosu falan da öyle. O yüzden abone ol. Şuraya atla. Abi ben unuttum. Hayır, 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 hayır. Attım son anda onu, bir işe yaramadı ama. Abi benim acilen bir an bir yerden şey bulmam lazım. Ben niye hasar alıyorum ya? Keşke ölünce eşyalar gitmese şu Bedwars'ta. En sevmediğim yanı da o. Bu arada bunu ben bilgisayara yansıtıp oynayacağım. Bilgisayarcı olsun diye. Aslında ben bilgisayara ücretsiz Minecraft indiremediğim için. Çin. <laughs> TNT var mı bir yerde? Evet. Upgrade yapalım biraz. Kılıcı. 3 demir. Jetonlarla uğraşacağım. Neyse alalım biz böyle şeylerimizi. Apendiksin gözü. Çok doğru bir şeydi. <laughs> Teratota. Yün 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 yün. Dılas. Çıkalım bakalım marketten. TNT şey bu sefer zıplamaya kullanacağım. Yani elime şey alabiliyor mu? Yok.
Oğlum bizim bütün bedler kırılmış ve herkes çıkmış lan oyundan. Ne? Lan ne oldu? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.